Hepinize merhaba sevgili anne babalar. Nasılsınız bugün? Ben bugün sizlere tertemiz bir konuyla geldim. Konumuz bugün sterilizasyon aleti. Farklı şekillerde steril etme imkanları ve farklı şekillerde yöntemler kullananlarınız vardır kesinlikle. Nasıl? Mesela ben anneme sorduğumda biz kaynatıyorduk yavrum diyor. Ben zamandan tasarruf olsun diye ve kaynatmayı hızlı bir şekilde yapamayacağımı düşündüğüm için bir sterilizasyon aleti edinenlerdenim. Bugün sizlere benim kullandığım ve memnun kaldığım bu aleti tanıtmak istiyorum. Yanda marka modelini göstereceğiz size. Nasıl bir alet olduğunu size anlatacağım. Fakat ben burada teknik özelliklerinden bahsetmeyeceğim. Daha ziyade bir anne olarak ben neleri deneyimledim, kullanımı rahat mı, mutlu muyum? Yani bir anne olarak beni mutlu ediyor mu, bebeğimi mutlu ediyor mu? Kısaca sizler, sizlere bunlardan bahsedeceğim. Ee, biz çok fazla e, sterilizasyon aletiyle karşılaştık araştırma yaparken. Yani farklı markaların değişik değişik modelleri var. Üçü bir arada, beşi bir arada, kahve gibi böyle değişik modelleri gördük biz. Bunların içeri, içerisinde neden üçü bir arada, beşi bir arada deniyor? Ben e, bunların araştırmasını yaptım. Kısaca size bunlardan bir bahsedelim. Üçü bir arada dediği şeyin içerisinde bir e, steril etme, yüz derecede e, steril etme e, özelliği var. E, mama ısıtma özelliği var ve hazırladığınız bu kaşık mamalar, artık ek gıda serüvenine e, adım atan bebekler için kaşık mamaları yapılıyor. Böyle evde kendimiz kavanoz mamaları yapıyoruz ya da e, alıyoruz neyse. Onları ısıtabileceğimiz bir özelliği var. Bizdeki makine Mamajoo'nun üçü bir arada, mamajoo modeli markasının üçü bir arada olan modeli. Beşi bir arada olan modeli de vardı. Ar- arada tabii ki biraz fiyat farkı vardı. Biz de baktık yani fiyatı e, farkı vesairesi önemli mi? E, eğer çok kıymetli bir şeyse fiyatı gözünüz görmüyor. Çocuğunuz için çok değerliyse gözünüz görmüyor ama e, beşi bir aradadan farkı orada buharda sebzelerini pişirme özelliği de var. Ben beşi bir aradaya sahip olmadığım için onunla alakalı bir şey söyleyemeyeceğim. İnternetteki edindiğim bilgi buydu. Yani buharda sebzeleri pişiriyor diyordu. Benim kullandığım modelde size az evvel bahsettiğim bu üçünü yapıyor. Mamasını ısıtıyor, yüz derecede sterilizasyonunu yapıyor ve eğer siz hazırladığınız bir mamayı ısıtmak ve e, bir uygun sıcaklığa getirmek istiyorsanız sizin için o sıcaklığa getiriyor. Size bu aletle ilgili ilk bahsetmek istediğim özellik bu. İkinci olarak söylemek istediğim şey de şu. Şimdi mama ısıtıyor dedim ama artık yani biberonla beslenen bebekler için, mama tercih eden annelerimiz için mamanın belirli bir sıcaklığa gelmesi şart. Yani formül mamaların belli bir sıcaklıkta olması lazım sularının ki mamanın özelliği bebeklerimize sağlıklı bir şekilde geçebilsin.
Böyle olduğu için de ben önceleri hep, e, kettle'da, bir su ısıtıcısında, e, suyu o istenilen özelliğine getirmeye çalışıyordum. Fakat sürekli şununla karşılaşıyordum. Sürekli ya çok kaynatıyordum ya az kaynatıyordum. Hani bilek kontrolü derler ya, bileğinizde bir şey hissetmiyorsanız tamam diye. Bileğimi her damlattığımda ben çok kaynamış oluyordu, anlayamıyordum ısısını. Sürekli bir su içerisinde, soğuk bir su içerisinde bekletip uygun hale getirmeye çalışıyordum suyunu. Yani böyle bir sıkıntıyla karşılaşıyordum. Zaten bebeğimi doyurmam gerekiyor. Yani suyunu hemen hazır edemiyorum. Bebekle uğraşıyorsunuz zaten, yani bir de yalnızsanız sıkıntı içerisinde oluyorsunuz. Böyle bir durumla karşılaşınca biz bu sterilizasyon aletinin içerisindeki mama ısıtma özelliğini hatırlayıp dedik ki ya bu mama ısıtıyordu, nasılmış? Bir araştırdık, baktık. Mama ısıtma özelliğinde kırk derecede, e, o, o mamayı, suyunu ideal sıcaklığa kendisi getiriyor bu alet ve siz rahatlıkla sadece formül mamanızı biberonun içine döküp rahatlıkla bebeğinize içirebiliyorsunuz. Peki, e, şunun gibi yorumlar okumuştum ben internette. Ya bu çok geç ısıtıyor. Bebeğim o zamana kadar çok ağlıyor. Ben bebeğimi tutamıyorum. Nasıl işte bu ısıtma özelliği, hiç beğenmedim gibi yorumlar aldım. Ben bu aletin zaten kullanma kılavuzunda da yazıyor. Bu hemen iki dakikada size, e, şunu teyit etmiyor. Yani kesinlikle şunu vaat etmiyor size. Ben bunu, e, bir dakika içerisinde istenilen sıcaklığa getireceğim. iki dakika içerisinde işleminiz tamam. Bunun gibi bir şey söylemiyor ve, e, uzun süreceğini söylüyor zaten kullanma kılavuzunda. E, siz bunu bebeğinizi gün içerisinde mama ihtiyacını karşılayacak şekilde hep hazır tutuyorsunuz. Eğer böyle bir işleme tabi tutarsanız çok rahat bir şekilde elinizde hazır oluyor. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Ben sabahları bebeğime formül mama vermek istiyorum. Örnek veriyorum bunu. Bebeğimin beslenmesi günde üç öğün formül mamayla olacak diyorsunuz. O zaman sabah ilk uyandığınızda biberonuna istediğiniz o steril ettiğiniz suyu, kaynattığınız suyu biberonuna koyuyorsunuz. Sterilizasyon aletinin içerisinde size bir kap veriyorlar. O kabın içerisine belirtilen ölçüde suyu koyuyorsunuz. Sonra sterilizasyon aletine tekrardan döküyorsunuz ve, e, istediğiniz tuşa basıp mamanızı ısıtıyorsunuz. Zaten üç tane tuş var üzerinde. E, üzerinde biberon amblemi olan tuşa bastığınızda mama ısıtma, e, komutu vermiş oluyorsunuz. Bunların her birini aslında bu mamajoo aletinin üzerinde, yanda gördüğünüz aletin üzerinde üç tuş var. Oradan rahatlıkla çıkartabilirsiniz. Su dalgası şeklinde olan size yüz dereceye getirip sterilizasyon edeceğine dair bir, e, bilgi veriyor. Ve, e, alttaki, e, bir çanak resmi olacak. O da sizin mamanızı ısıtmak istediği tuş. Biberon resmi de suyu size ısıtacağını, e, teyit ettiği tuş. Şimdi böyle bir durumda biz sabahleyin, ben öyle yapıyorum. Şimdi size kendi tecrübemi a-, anlatıyorum. Sabahleyin ben bebeğime formül mama vermek istiyorum ve ben ilk iş sabah uyandığımda hemen biberonu doldurup onun içerisine uygun suyunu koyup tuşuna basıyorum ve Yaklaşık dakika tutmadım açıkçası ama ben bebeğimin altını te- e, temizleyeyim, bebeğimle uğraşayım, agugugu yapayım. Ne kadar da yapayım? Hadi on dakikada yapayım. Fakat ben dakikaya bağlı kalmadığım için aslında bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani ben oturup da onun başını beklersem eğer, evet gerçekten uzun sürüyor. Ama ben işlerimin arasına bunu soktuğum zaman tamam sen şimdi burada dur ben bu işlerimi yapayım diye kendimi ona hazırladığım için çok rahat bir şekilde kullanabiliyorum bu özelliğini. Şöyle, alet küçük, çok büyük değil. Yani ben bunun içerisine ne koyuyorum? Çocuğumun bir emziğini sığdırıyorum, bir mama kaşığını sığdırıyorum, bir de biberonun ağzıyla normal kendisini sığdırıyorum. Eğer daha büyük bir biberon kullanıyorsanız, mesela üç yüz otuz milimlik bir biberon kullanıyorum ben diyorsanız hem başlığıyla hem kendisiyle kullanamıyorsunuz. Eğer dezavantaj olarak değerlendirmemiz gerekirse bunu söyleyebilirim. Ama benim biberonum küçük, yüz elli milimlik biberonum var diyorsanız hem kaşık hem emzik hem biberonu rahatlıkla steril edebilirsiniz. Burada su yenilemesinden bahsetmek istiyorum bir de size. Steril yaptıktan sonra biberonlarınızı ya da emzik, kaşık her ne yap- yapıyorsanız her defasında suyu yenilemeniz gerekiyor. Sterilizasyon yaptığınız su ölçüsüyle mamayı ısıttığınız su ölçüsü de farklı oluyor. Sizlere bu aletle ilgili benim deneyimlediklerim ve aktarmak istediklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, görüşmek üzere.